Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ve ehli beyti ecmain. Muhterem hocalarım, değerli dinleyenler. Öğrenciler gitmesin, benim size nasihatım olacak. Ben en sonda kaldım fakat size bir söyleyeceğim vardı. Siz geldiniz, o kadar hoşuma gitti. Yarın büyüyorsunuz. Siz artık e, yani hemen kaçıyorsunuz, olmaz böyle. Bugün cumadır, hayırlı bir gündür. Benim e, kon, konuşmam Doğu ve Güneydoğu'da Mevlud'un icrası. Mevlud zaten hocalarım söyledi. Hangi günlerde ne zaman verilir falan. Şimdi Doğu ve Güneydoğu, tabii diğer bölgeleri bilmiyorum. Bu iki bölgede dinine bağlı, sıkı dinine bağlı insanlardır. Orada yaşayan insanlar. Dinine bağlı olduğu için e, Mevlud'un kıymetini çok iyi biliyorlar ve Mevlud'e çok değer veriyorlar. Öğrenciler, ilken sizinki şey edeceğim, sonra Mevlud'un şeylerine geçeceğim. Yani kaçmayın. Şimdi bir kelime söyledim. Dinine bağlı olanlar. Niye dinine bağlı olanlar vardır? Şimdi Doğu ve Güneydoğu'da güneşler doğmuş. Tek bir güneş değildir. Öyle güneşler doğmuş ki mürşid-i kamiller vardır, Allah'ın dostları vardır. Onların elle yazdığı kitaplar yüz senelik, iki yüz senelik kitaplar vardır. Dine hizmet etmişler. Onlar bizim için bunu yapmışlar. Biz de kalkıp böyle bir şeyi terk edip gidersek biz bir şey onlardan anlamayacağız. Onun için dinleyelim ki bir menfaat, bir yani bir şey alalım biz de. Öyle olmuştur ki yani Van'da olsun, Bitlis'te olsun, Siirt'te olsun, Muş'ta olsun, e, Mardin'de, yani Güney ve Doğu illerinde hepsinde güneşler vardır. O güneşler mürşid-i kamillerdir. Yani onların elini tutmak, onlardan dua istemek, onlar için, yani insanlar için menfaati vardır. Öyle bir şeydir ki yani onlar vefat ettikten sonra bizi yetim bırakmadılar. Evlatları aynı vazifeleri yapıyorlar, medreseleri vardır, dine hizmet ediyorlar. Hazreti Muhammed'in indirdiği, yani kendisine indirildiği Kur'an-ı Kerim'e hizmet ediyorlar, onun hadisini icra ediyorlar, şeriat-ı garaya tabi oluyorlar. Biz onlardan istifade edelim. Yani ben dedim size bir şeyler söyleyeceğim, ya kaçıyorsunuz, böyle olmaz yani. Şimdi insan Allah'a ulaşmak için bir Allah'ın dostunu bulması lazımdır. Ondan dua istemesi lazımdır. Ondan dua istediğimiz zaman o da bize dua eder ve Cenab-ı Allah insana ne yapar? Hidayet yoluna erdirir. Onun için yani biz küçük iken evde yatarken bizim annemiz Allah birdir, vardır, ezelidir, ebedidir, sıfatı, sıfatları vardır diye Peygamberimizin adı Muhammed'dir, Muhammed Abdullah'ın oğludur, annesinin adı Amine'dir diye böyle bizi uyutuyordular. Şimdi belki siz hepiniz biliyorsunuz yani. Mikrofonu alıyor, diyorlar ki Kelime-i şehadet nedir? Ben bunu bilmiyorum diyor. Bunda haberim yok. Peygamberin adı nedir? Bilmiyor. Yani biz böyle olmayalım. Eğer biz böyle işlerden kaçarsak bize böyle olacağız. Onun için öleceğiz, Allah'a muhtaç olacağız, kabre gireceğiz, kıyamet gününde bunun hesabını vereceğiz. Yani buna dikkat etmemiz lazımdır. Dedim ya bir kelime, Doğu ve Güneydoğu'daki yaşayan insanlar işte bu güneşlerden menfaat et, görmüşlerdir. Menfaat gördükleri için yani Cenab-ı Allah onların dereceleri âli etsin ve onların evlatlarına yardımcıları olsun ve onların medreseleri daime devam ettirmeye müyesser buyursun. Yani şimdi böyle işlerden kaçma yoktur. Sizi getirmişler buraya, burayı dinlemek için hemen kaçmakla olmaz bu. Doğu ve Güneydoğu'da Mevlud'un icrası. Mevlud demek, hocalarımız söyledi, Allah razı olsun onlardan. Mevlud demek Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin doğumu demektir. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin doğumu Mevlud'da anlatılıyor. Doğu ve Güneydoğu'daki insanlar Kürtçe konuşuyorlar, Türkçe konuşuyorlar, Arapça konuşuyorlar, bir de Zazaca konuşuyorlar. Şimdi Mevlud okunduğu zaman, Mevlud okunduğu zaman işte o milletin, yörelerin konuştuğu dil ile o mevludler okunuyor. En çoku Kürtçe mevludi, e, Bate mevludi, bir de Hayderi mevludidir. Şimdi onları çıkaracağım. Bate mevludi, bir de Hayderi mevludi bizde vardır, getirdim görmek için. Yani böyle bir kitap, Bate, Bate kimdir? Bate bir köyün adıdır. Eskiden Hakkari'ye bağlıydı, şimdi Şırnak'a bağlı bir köydür. Bak, hâdâ kitabun fi beyani methin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bu Hazreti Peygamber'in methi üzerine ve doğumu üzerine yazılmıştır. Nazemel alimul fadıl el mellah Hüseyin el Bati el Hakari. Bazıları Hasan diyorlar, bazıları Hüseyin diyorlar. İkisi de fark etmez. Yani işte Bati odur, Hakkari'den. O zaman Hakkari'ye bağlıymış. El cami'i beyne ulûm-i zahariyeti vel batıniyeti. Bu adam ilmi zahiri ve manevi ilimlere toplamış ve öyle e, bir alim imiş. El veliyyil kamil. Cenab-ı Allah'ın dostu veliymiş de kamil. Sahibil kerametil bahire. Yani açık olarak kerametleri varmış. El fani fi cemali Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber'in cemalinde fena fir Resul olmuştu. El aşıkellezi ahrece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O kadar aşıktı Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz ehrece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yedehul mübarek. Onu Medine'ye ziyarete gittiği zaman mübarek elini Hazreti Peygamberimiz kabirden çıkarıyor. Minar ravdeti ravdeti şerifeti li ecli takbili. Onu öpmek için. Fekabelehu ve öpüyor. İyi dinleyin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi ziyabi ila beledi ve diyor git memleketine irşadını devam et. Şimdi kim Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için onun sünnetini takip ederse ve Kur'an-ı Kerim'i okusa ve onu takip ederse bu küçükler, yani insan ağaç yaş iken eğilir. Eğer böyle yaparsan bu mertebeler Cenab-ı Allah'ın yanında çoktur ve olur. Bu adamı yazan böyle buraya yazmıştır. Bu Batı'nın mevludi okunuşu, bana verilen görev okunuşudur. Okunuşu e, Hamd-i Behad bu Hudaya aleminden başlar. Yarısı Farsça, Arapça ve Kürtçedir. O şekilde yani okunuyor ve fasilalar vardır arasında. Fasilaya gelindiği zaman ne diyor? Gerdivetin huncunare bin necat işku şevke kum bibejin es-salat. Her fasila arasında Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salavat getirmek için salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah, salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah diye üç, üç sefer salavat getiriyorlar. Ta onun doğumuna gelinceye kadar. Hazreti Peygamber'in doğumuna gelindiği zaman orada merhaba, yani karşılamak, Hazreti Peygamber'in doğumunu merhaba ile karşılıyorlar. Ve merhaba bittikten sonra ondan sonra da Kur'an-ı Kerim'den bir aşır okuyorlar. Bir aşır okuduktan sonra Mevlud'un uzun bir duası vardır ve o duayı okuyorlar. İşte Mevlud'un hem başında hem sonunda Aşr-ı Şerif okunuyor ve o Aşr-ı Şerif okunduktan sonra o şekilde artık Mevlud bitmiş oluyor. Bir de internette gördüğünüz e, bazı şey vardır. Seyfullah bir de bir çocuk vardır, Mevlud okuyor. Onun, onların okuduğu Mevlud de budur. Bir de Osmanlıca bir mevlud dedim ya, Doğu ve Güneydoğu'da e, Kürtçe, Arapça, Türkçe konuşanlar vardır. Bu Türkçe konuşanlar için burada Sürekli bir hocamız vardır, Sami isminde. Ve o zaman Süverek Diyarbakır'a bağlıymış. Onun mevludun da burada başlanır. Hazreti Hak'tan hidayet isteyen Mevlud-i Pak Resulullah'a gel. Bu faslı bittiği zaman her fasıl arasında du cihandan bulmak istersen necat, Hazreti Peygamber'e eyle salat. O şekilde Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e üç sefer salavat getiriyorlar ve nereye? Artık Hazreti Peygamber'in doğumuna geldiği yere kadar o zaman merhabayı okuyorlar. Kainata düştü oldum bir sada söylediler ya Muhammed merhaba diye Hazreti Peygamber'e o şekilde ayağa kalkıyorlar ve bu merhabayı okuyorlar. Bittikten sonra gene ondan sonra da bir aşr-ı şerif okuyorlar. Mevludun duasını okuyorlar ve mevlud bu şekilde bitmiş oluyor. Bir de Osmanlıca Süleyman Çelebi'nin Mevludi. Süleyman Çelebi altmış yaşındayken bu mevlüdü yazmış. Yani büyüklüğünde yazmış. Ve bunu yazdığı zaman da e, Süleyman Çelebi Bursa'da doğmuş. altmış yaşındayken mevlüdü yazmıştır. Ve burada zaten buralarda her yerde Türkçe mevlüd bunu Süleyman Çelebi'nin mevlüdü okuyorlar. O da Hazreti Peygamber'in doğumuna geldiği zaman ne yapıyorlar? O zaman gene merhabaya geliyorlar ve orada artık e, ayağa kalkıyorlar ve mevlüdü o şekilde sonra e, bitiriyorlar ve duayı okuyorlar. Bunun da fasıllar arasındaki şeyler budur. Gerdilersen bulasız oradan necat, aşk ile dert ile eyle es-salat. O şekilde e, Hazreti Peygamber'e üç salavat veriyorlar bu fasilalar arasında. Bir de Mevlud İbni Hacer, İbni Hacer-i Heytemi. Ona İbni Hacer-i Mekki diyorlar. Çünkü her ne kadar e, Mısır'da doğumu ise de ve sonradan Mekke'ye gitmiş, orada çok kalmış. Onun künyesi Ebu Abbas'tır, lakabı Şihabuddin'dir. Mekke'de çok kaldığı için ona İbn Hacer el-Heytemi Mekki diyorlar. Ve işte İbn Hacer'in mevludu da budur. Bu uzun bir mevluddur. Bunu en çok e, bizim Urfa'da Harran'da okuyorlar ve diğer Arap e, memleketlerinde yani konuşan yörelerde okuyorlar. Uzun olduğu için bunun arasında bir fasıla veriyorlar. Biraz oturuyorlar, tekrar mevluda başlıyorlar. Şimdi bunun mevlud, bu mevlud öyle bir şeydir ki aralarında methiyeler vardır. Hazreti Peygamber'in methiyeleri vardır. Yani üzerinde methiyeler söylüyor. Bir de annemiz Amine'ye ne diyor? Ya Amine büşrake subhane men a'take bihamliki Muhammed Rabbus semahanake diye Hazreti e, Amine annemize, Hazreti Peygamber'in annesine müjdeler veriyorlar. Bunda merhaba yoktur. Burada şey vardır. Tam mevlud biteceği zaman ayağa kalkıyorlar. Es-salatu aleyk, esselamu aleyk min babis selami diye Hoca Efendi söylediği zaman cemaat de onlar da beraber arkasında bunu tekrar ediyorlar ve bu şekilde e, Mevlud-i Haceri de o şekilde bitiyor. Bir de Siirt ve çevresinde özel olarak Mevlud. Buna da ne diyor? Medayih fi hakkı Resul sallallahu aleyhi ve sellem diye bir mevlud vardır. Bunu da Siirt ve çevresinde bunu okuyorlar. Onlar da e, merhaba yani Hazreti Peygamber'in doğumuna geldiği zaman onlar da artık e, burada bu söyledim ya es-salatu aleyke, selamu aleyke mübabis selami diye onu okuyorlar. Ve fasileler arasındaki e, salavatı da şey etmek için burada şeyi okuyorlar. Sallu aleyhi ve sellimu teslima diye o şekilde salavat getiriyorlar.
Şimdi mevlütler verildiği zaman Doğu ve Güneydoğu'da Hoca Efendi yer belli ediyorlar. Ee, eğer e, bir köyde olsa, şey olsa, hoca olsa tek okur mevlüdü. Fakat Arapların arasında bu mevlüd okunduğu zaman kaç tane? İki tane, üç tane, dört tane def getiriyorlar. Ve def ile, medhiye ile Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hem medhlerini söylüyorlar ve hem de bu mevlüdü okuyorlar. Çok sürer, yani bir iki saat sürer o kadar uzun olduğu için. Fakat bu vardır. Mevlüdün önüne teberrüken teberrük olmak için biraz buğday ya biraz bulgur, biraz ekmek ve hatta bazıları şeker, çikolata, bisküvi, lokum böyle koyuyorlar ki mübarek olsun diye. Sonra mevlüt bittiği zaman onu cemaate dağıtıyorlar. Şimdi mevlüt ne için yani o kadar değer veriyorlar? Hazreti Peygamber'in sevgisi için. Niye o dillerle her yörelerin dillerine göre okunuyor? Çünkü Hazreti Peygamber'in doğumunu anlamak için ve anlatmak için. Ve bu gelenek böyle takip ediyor ki gelen e, yani onların çocukları, çocukların çocukları bu şekilde anadan babadan böyle takip etsin ve gelenek haline gelsin diye. Mevlud Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam Efendimizin doğumunu anlattığı için ona değer veriyorlar. Bir de e, gene Suverekli Rafat Efendi vardır. Onun mevludu da vardır. Türkçe konuşan yerlerde onun mevludunu okuyorlar. Ey Hudavendi azimi padişah rahmetindir cümle mehluka pena diye yani o mevludu okuyorlar. Ee, ve bu mevludda Hazreti Peygamber'in doğumuna geldiği zaman onun kısa bir merhabası vardır. Ve o kısa merhabayı okuyorlar ve fasileler arasında da söyledikleri şey ister isem bulasın fevzun necat ruhi fahrel alemin ve salat diye salavat aleyhissalatü vesselam Efendimiz Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e getiriyorlar. Bir de dedim ya Doğu ve Güneydoğu'da en çok okunan mevlütler Batı Mevludi bir de Haydari Mevludidir. Haydari Mevludi Mala Mehmet Emine Haydari, Allah ondan razı olsun, bu mevludi yazmış. Kürtçesi biraz daha yani Kürtçe'ye şeydir. Çünkü Batı'nınki de biraz karışıktır. Farsça var, Arapça var. Onunki daha Kürtçe'ye yakındır. Mala Mehmet Emine Haydari Şeyh Alaaddin Hıznevi'nin halifesidir. Rahmetlik olmuş, Allah rahmet etsin inşallah. O da bir emek vermiş. Şimdi çok yerlerde de bu e, Haydari Mevludu diye okuyorlar. Çok var. Beş. He, az kaldı.
Şimdi tabi e, hocalar büyüklerimizdir. Allah onlardan razı olsun. Yani onlardan rica ediyorum, benim konuşmam yani öğrencileredir en çok. Siz de gidin Allah'ın dostlarını bulun. Onların ellerini öpün, onlardan dua isteyin, mevlidlere katılın, dini kitapları evde bulunun. Size bir zaman mikrofon uzandığı zaman Peygamberimiz kimdir diye, o zaman deyiniz ki Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve salavat da üzerine getirin, bu şeyleri öğrenin. Elhamdülillah biz Müslümanız. Bir Müslüman kendi peygamberinin adını bilmese ve nerede doğmuş, nerede vefat etmiş, annesinin, babasının adını bilmese onun Müslümanlığı nedir? Bir kimse kelime-i şehadetin manasını bilmese onun Müslümanlığı nedir? Anamız, babamız, biz Müslüman, oğlu Müslümanız. Biz e, bu şekilde yani eğer dinimizi bilmesek sizin okumanız da faydasız olur, her şeyde olur. Şimdi isterseniz doktor olun, mühendis olun, doçent olun, ne oluyorsanız olun, imanlı olun. İmanlı olun ki huzur-i Rabbil Aleminde siz mahcup olmazsınız diye ve dine hizmet edin. Dine hizmet ederseniz siz yarın perişan olmazsınız Allah'ın yanında. Siz hem bu dünyada hem öbür dünyada serfiraz olacaksınız. Ve bunu unutmayınız ki bu mevlud bir Hazreti Peygamber'in sevgisinden ibarettir diye. Merak edin. Mevludler Türkçe vardır, Arapça vardır. Gösterdim size şimdi her şeklinde. Dinleyin, bakın, manasını öğrenin. Hazreti Peygamber'in doğumu içerisinde yazılıdır. Veyahut da siyer evinizde daima bir ilmihal kitabı bulundurun. Daima bakın. Bunu bir ayırın ondan. on on beş gün, on on beş dakika yani yirmi dakika bir zaman ayırın, ona bakın. Nasıl namaz kılınır, namazın farzları nedir, şartları nedir, bunları öğreniniz diye. Ve ayrıyeten de Hazreti Peygamber nasıl yaşamış, ne şekilde yaşamış, Müslümanlık nedir, sahabilerin devri neydi de bunu merak edin. Ayrıyeten her şeyin başında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e indirilen Kur'an-ı Kerim'i, onu tefsirler vardır, hepsi tercüme edilmiştir uzun uzunca, bunları da merak edin. İmanlı olabilmek için bunları yapmak lazımdır. Efendim ben dersimi geçirmiyorum, huzurum yoktur, efendim dersimi anlamadım veyahut da unuttum, heyecanlandım, benim huzurum kalmadı diye biz bunlardan uzak olduğumuz içindir. Eğer Kur'an'a, sünnete, Hazreti Resulullah'ın yolunu takip edersek bizim huzurumuzda olur, okulumuzu da geçiririz ve o şekilde her istediğimiz amaca da biz varız. Siz yarının büyüklerisiniz, dine hizmet artık bu e, yaşlı olanlar muhakkak öleceklerdir. Bu dini size teslim edeceklerdir. Size teslim edecekleri için bu dine sahip siz çıkacaksınız. Allah'ın yanında kendini mesul duruma düşürmeyiniz. Allah hepinizden razı olsun. Allah gençlerimizi de imanlı olarak yetiştirsin. Dinden, imandan ayırmasın ve imanlı olarak dine hizmet edenlerden eylesin. El Fatiha.